Aydın Doğan acaba bir şerh düşmüş olabilir mi? Yani bir delil bırakmak istemiş olabilir mi? Nihayetinde Tayyip Erdoğan'la e, aralarında e, bitmeyen husumeti olan e, iki kişiler. Ben hep bunu e, hep bunu dürtüledi. Hep gönlüm bundan yana düştü. Yani bir gün altı yıl önce Aydın Doğan ben çok zeki bulduğum, yani zekasına da çok e, gıpta ettiğim biri. E, kimleri gördü, kimleri geçirdi tezgahından? Siz daha iyi biliyorsunuz. Aydın Doğan acaba bir gün birisi bu iz düşümünden gider diye bir şey mi bırakmak istedi?
Değerli misafirler, ben on beş Temmuz gecesi e, Hande'nin bu başarısını onun kadar heyecanlanmadan ama e, bayağı heyecanlı takip ettim. Hande bu programı yapabileceğini, Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşebileceğini e, söylediğinde ben bunu nasıl yapabilir misin, becerebilir misin dedim. Yaparım dedi. Ben burada bir şey de söylemek durumundayım. Hande sen bunu yaparsan ben çok mutlu olurum. Ayrıca seninle çıt çıtınla sana istediğin yerde düğünü yaparım dedim. <laughs> Sahi mi söylüyorsun dedi. Evet dedim. Ev eşyalarınızı da ben alırım dedim. Eğer sen bunu başarabilirsen sen beni izle dedi. Hakikaten de on dakika sonra Hande'yi izledim. Çok büyük bir gazetecilik başarısı elde etti.
Evrensel ilkelerde gazetecilik yaptığımız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü on beş Temmuz şehitlerine ama Türkiye'miz için şehit olan herkese, tüm gazilerimize, onların anısını alıyorum. Çok çok teşekkürler.